Arkadaşlar merhaba. Arabamız Tofaş serisi, eski düz motor bir araç. Aracımızda eğer şurada bir ince hortum var. Kapış diyaframının vakum hortumu. Şurada bir girişi var. Emiş yapan ve şurada da bir giriş var. Karbüratörün emiş yaptığı, havalandırmadan emiş yaptığı. Eğer bu hortum olmaz ise aracımız ısınıncaya kadar rölantide durmayacaktır, hava aldığı için. Onun için ki şu hortumu kontrol etmenizde fayda var. Eğer e, bu hortum yok ise aracımızda daha fazla yakıt harcayabilirsiniz. Neden derseniz çünkü rölantide durmayacağı için hep gaz vermek isteyeceksiniz rölantide tutmak için. Ve diğer bir konuda, eğer aracınızda ateşleme sistemi, yani distribütör elektronik bir ateşleme değil ise çıkan bujiler yedi D C, yani bujinin üzerinde şurasında yazar altı yahut da yedi, yani W Rize altı yazar yahut da W Rize yedi yazar. Eğer ki normal bir distribütörde, yani elektronik ateşleme olmayan bir Tofaş'ta altı D C'li bir buji kullanırsanız, yani elektronik ateşleme takılan bir buji kullanırsanız aracınız tekleyecektir ve yakıt sarfiyatı da fazla olacaktır. Zaten takar, takar takmaz rölantide teklemeye başlayacak. Yanlış buji seçimi yapmış olacaksınız ki bu da altı D C daha sıcak bir buji olduğu için yanlış tak-, takıldığında gösterecektir. Size araç çalışarak tabi.